Oğlum, ya böyle artık oturmaktan vazgeçmemiz lazım ha. Bu pineklemek nereye kadar yani? Artık biz de işlerin başına geçsek, bir ucundan tutsak hiç de fena olmaz hani. Ya Azat, Sıla bize İstanbul'da bir şeyler göstermişti. Hani bu Mardin, Midyat'la ilgili proje mi vardı, bir şeyler vardı. Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum tabii ki baba, biliyorum onları.
Ya sen onları bana baştan sona bir anlatsana oğlum ya.
Tamam baba bak. Şimdi o aldığımız arsalara, o satın aldığımız torpaklara fabrikaları kuracağız. Fabrika.
Ne konuşuyorsunuz öyle fısır fısır?
Ya ne konuşacağız Bedar fısır fısır ya? Allah Allah, bir şeye de burnunu sokma. Oğlumla dertleşiyoruz, görmüyorsun.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Baba oğul dertleşiyorlarmış. Hepsinin de afrası tafrası ayrı. Hanginizin tefine göre oynayacağım şaşırdım.
E kapıyı çalıyor, kapıya bak Bedar. Hele kim bu gelen?
Açınca göreceğiz Celil. Allah Allah.
Azat yavaş oğlum.
Ay Hatice'm hoş geldin.
Hatice'ymiş.
Hoş geldin Hatice.
Hoş bulduk. Döndüğünüzü duyunca bir görmeye gideyim dedim.
İyi ettin anam. Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz hamdolsun.
Oh çok şükür. Çok sevindim seni gördüğüme.
Hoş geldin Hatice teyze.
Hoş bulduk.
Baba ben bir Narin'e bakayım.
Tamam oğlum. Hoş geldin Hatice.
Hoş bulduk.
Nasıl Ahmet Ağa nasıl, iyi mi?
Sağ olasın Celil. İyiyiz hamdolsun.
Ya Bedar, güzel bir şekerli kahve yapsan da içsek değil mi? Misafirimiz de var.
Allah Allah. Celil yapmasına yapayım da.
Tamam.
Komşum kusura bakma hiç kahvemiz kalmamış da.
Olsun komşum. Az kahveni içmedim. Allah ömür verse de yine içeriz kahveni nasıl olsa.
Ah Hatice ah. Kendi memleketimizde sürgün ettiler bizi. Ne yüzümüze bakan var, ne paramızla ekmek veren var. Kaç gündür neler çektiğimizi bir Allah bir biz biliriz.
Üzülme komşum. Her şey bitecek Allah'ın izniyle. O fikirsizlerin tavırlarına da aldırma. Hiçbiri senin benim gibi başını yastığa koyunca rahat uyumuyordur.
Doğru diyorsun Hatice'm. Doğru diyorsun da. Hepimiz aynı toprağın insanıyız. Aynı havayı soluyoruz, aynı suyu içiyoruz. Ama derler ya işte, insanlar kısım kısım, yer damar damar.
Ağam, vallahi bu oğlanın bize kastı var. Ne desek aksini yapıyor.
Gene ne oldu Kevser kadın?
Ne olacak? Ayşe'yi Hamdi'nin yanına verip evine gönderdik. Bizim Boran da gitmiş, Ayşe'yi almış oradan buraya bizim eve geri getirmiş.
Ne demek geri getirmiş?
Heh.
Hayırlı günler baba.
Aha, kendine sor.
Niye getirdin Ayşe'yi?
Vicdanınız sızlayacağına bir de benden hesap mı soruyorsunuz? Kocası olacak adam Ayşe'yi koruyup kollayacağına zincire vurup sabah akşam işkence etmiş. Hı.
Ne? Elleri kırılsın inşallah.
Bak sen şerefsize. Bir de bana söz verdiydi. Ben ona bunun hesabını sormaz mıyım?
Sorulacak bir hesap kalmadı baba. Ben hallettim onu. Bundan sonra o eve gitmeyecek. Hamdi'den de boşanacak.
Bu dediğin olmaz oğul. Aşiretimizde bugüne kadar görülmüş şey değil öyle boşanma falan. Hamdi'nin kulağını bir kez daha çekeriz, korkar dövmez Ayşe'yi. Boşanma moşanma olmaz. Eski köye yeni adetler getirme Boran.
Demek ki hepimiz bir ilke şahit olacağız. Çünkü Ayşe Hamdi'den boşanacak.